Aa. Vuruyorum, koruyun beni. Aa, sol.
Oğlum Fiora'ya bayılıyorum ya. Adamları sesler hep vuruyorum. What the fuck are you doing man?
Hadi pikle şuradan.
Oğlum ikisi de orada haritada gözüküyor ya zaten.
Onlar da Claw görüyor.
Helal. Claw vur artık. İyi. Bakıyorum abi. Peki lan TP atacağım ama. Just spike attım, backside'e gideceğim.
That was not guy.
One enemy remaining.
Nice, don't close.
Gerizekalı Claw spike'ı bana atıyor ya. Ben tabi backside'e flash'a gidiyor mu? Spike bende anasını satayım. Spike bende ya.
Clove'un nereli olduğunu sorsana.
Claw, where are you from? La pıttığına koyduğum, where are you from? <laughs> Ben de istiyorum.
Radio.
What?
Yeah, radio.
Radio.
Oh my god. Ya ne oldu ama neyse. <laughs>
Emir'in İngilizce bu kadar.
Ananın amı bu söylenir mi ulan?
Flash attım, bakma.
Aa. Vuruyorum, koruyun beni.
Hadi oğlum bir istediğin yere. Aa, orada durdun mu?
Aa, sol.
Ama olsun.
Emir o muhteşem İngilizcenle bir Claw'la konuş bakalım.
<laughs> Allah. Hello derim, başka bir şey demez. Zaten cevap da vermiyor.
Evet.
Dur la dur dur.
Ya kesin Türkiye bak.
He ya gerizekalı ya.
Pıttın derim dedi ya sustu.
Bak gel Ahmet'e bak, ağzım açık bir şekilde vikleyeceğim bunu var ya. O kadar altın.
I'm gonna properly again, so they push it.
Yine flash TP'm var. Duvarlı ya.
Probably choose.
Lan üstte üstte.
Flash attım şu an, bakma.
Emir şuraya da bir kontrol et de sayda gerek be.
İpimi bekliyor ya. Heaven var. Harbor Heaven.
Two backside.
Ya amına koyayım ya. Biriniz de baksa şaşarım zaten. Ne yapıyor? Abi
Harbor very low.
Nice, well done.
Nice bro.
Good reposition.
Helal laf attığına kurban olduğum. <laughs> Kanka böyle gidiyor. Şuradan geçiyor, şuraya çarpıyor.
Kaan bir Amender at bakayım.
Şuradan şuraya gitmesi lazım.
Allah abi.
Eyvallah.
Bozuk oğlum bu tipi. Bak buradan atacağım, şöyle gidecek. Çarpacak şuradan yine buraya. Şuradan şuraya gidecek.
Step a couple.
Evet, biraz sağ.
He, ben onu hiç tahmin etmedim.
Gel entry gel.
İnmiş inmiş inmiş.
Oğlum mid var burada. Peki flash atacağım, sakın bakmayın. Attım.
Evet, kızı da orası.
Smoke yok. Burada da yok. Mid mi geliyor? Bir tane orospu mid var. Öbürü de Heaven'da.
Maybe behind?
Bitti miydi o?
Aynen.
No loss of me. Just high low.
Flash attım. Seviliyor büyük ihtimalle. Direkt oradaydı. Tamam, vurdum.
Nice.
Kaçışına dolanmış. Ya Yoru'ya bayılıyorum oğlum ya. Mükemmel bir karakter ya. Ha, ucube karakteri. Seninle beraber. Duvar mı var? Sevinmiyor. Kanka şuradaki flash atayım, pikle istersen. Attım.
Şurada.
Gekko inside.
Oğlum adam kaldı. Helal.
Böyle orospu çocukluğu olamaz.
İkisi kitchen'daydı.
Amına koyayım. Bu OE'ler ne yapıyor ya? To kitchen.
Kitchen.
Geçtim geçtim. <laughs> Aldım aldım.
Last player standing.
That thing is Harvard. No.
Oh my god. Aa, nasıl bu enti demez ama gerizekalılık ya, adam CTRL'e basıyor. Bir tane mermi şurada kafaya giderek zaten.
Oğlum, kızsa kızsa entidir, sus.
Bana ne kardeş, yabancı bana vermiyor, bana vermedikleri sürece bana ne?
Last round in the half.
Bana ne ya ben? Sen konuşma la, bana bir AVM atsana. Altındasın zaten.
Bir dakika AFK'yim.
O nasıl şey la Molly? Ta adam nereden nereye attı Molly'sini. Ben TP'mi direkt olmazsa şuraya atacağım. Tık yapacağım.
Ben bakıyorum.
Tık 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 yapacağım. Normalde Frenzy şey de alınıyordu. Klon. Bunun parasını mı arttırmışlar? Şunun mu parasını düşürmüşler? Bilmiyorum ki. Bir bokluk olmuş. Ama ben yine de Frenzy alacağım.
Gekko away.
Oo, B var bir tane. Ananı satayım uşak. Bura.
Yani
Oğlum A var lan.
Bura.
Bir tane.
Bir tane var burada.
Oh, maybe rotate, okay.
abi üçüne de 50 vurdum. Sage, Harbor, Gekko.
Kim onlar?
Adam burada.
Sage can alır. Harbor'da Gekko low.
Spike planted.
Harbor Yellow. Herhalde.
Target down.
Nice.
One mid, one yellow.
One is right.
Enemy remaining.
Off mid. Oh, you can stick it.
Is me.
Last player.
Nice.
Oh my god.
Well done.
<laughs>
Dördüncü sırada.
Let's go.
Nice oğlum. <laughs> Karbon yiyorlardı la.
Spike down A.
Koş Emir koş Kaan. Ekoları vuruyor koş.
Bana ne oğlum?
One enemy remaining.
Oğlum bizim biz Claw'la çift geliyoruz oğlum. Aha bir tane gerizekalı öldü orada bak. Helal.
En sikerim.
Bizim Claw var ya, tam midden shift'le geliyor adam hala ya.
Do you want the smoke? I want that.
Trev'de yakalandı.
I'll take that as a yes.
Tek lan.
Oh nenni kaçari kaçari kaymun yari.
Oh nenni koçari, koçari kimin yari? Oh nenni koçari, koçari benim yarım.
Aa. Kaan bir ahla bakayım, Ahmet abim de duysun. Dün ne güzel ahlıyordun.
Yo.
Ya.
Ahlamıyordum ben, ahlamıyordum.
Ahlıyordun hem de öyle güzel ahlıyordun ki.
Ben Bekan aklım.
Birisinin sağ kolu diye bir eleman vardı da tabii ah ah diyor.
Let me know with a wall.
3A.
I'm gonna wall.
Spike planted.
Eko bir can.
Ben de bir can.
Herkes TP'm var.
One enemy remaining.
Ya bir
Nerede oğlum?
öldü o. Sol altımızdaymış.
Ay Emir Spike yaralı. Adam da saydın oralarda.
Bitti bitti. Adam
Abi Jett side'e geçmiş. Buradaymış adam. Korktum amına koyayım.
Bir Amendir atsana ya. Exo'dan bıktım. Eyvallah. Top fırlatıyor sanki.
O sırada benim emektar yağmacı.
<laughs>
Gel abi gel, ver yağmacı.
Eskiyi ver yeniyi götür kampanya.
Adamda çeşit çeşit vandallar var, bıktım bir ya.
Ben yağmacıyı çok severim oğlum. Yağmacı benim en sevdiğim vandal. İlk aldım desen. Hayır, ilk aldım desen. Gaya'ya satıp yağmacı al.
Benim değil aldım desenlerden biri. Böyle.
Ben daha puşlamam.
Hayır, tutuldum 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 tutuldum.
Ben de tutuldum, ben de tutuldum.
Ben de size tutuldum arkadaşlar.
Ay canım benim.
Ay canımız. Bu arada kitin olabilir. Önüme bakmıyorum ben.
Spike planted.
Ya da kitin olmasının imkanı yok.
Ya bu OE'nin kankuşu uçarak mı kuruyor? Nereden gelip de kuruyor bu? O ne smoke?
Burada lan, burada adam.
Hı. Hop bilmem bugüne geldi.
I
Sal da ultim gelecek, sal. Eyvallah.
Sana salacağıma Viper'a salaydım. Daha çok işe yarar.
O E Viper. Bunlar benim TP'leri çözmeye başladı ya. Adamlar ta nerede bekliyor var ya, Deadlock'a bak. Ben de orada CTRL'e bastım bu atacağım yerde. Öyle bir heyecanlandım ki dedim abi beni kesin vurur. Elim CTRL'ye gitti oğlum. Şurayı satsana. Dünyadaki en kolay şey. Neyse şuradan gitmeye devam. Mid mi oynuyor?
Wall mid.
Ey.
Spikes down B. Baby. Geceler aram oldu var. Ne aradan.
Koşun da koşun da ne şip basıyorsun da koş da koş.
He oldu, sonra ölüyor. Kim bilir nerede adam.
Adam nerede ki?
You're pushing B.
Oh yeah! Monster on the loose!
Help.
Şey istemiyorum.
Ya oğlum nasıl ya? Nasıl kör olmaz o?
Refreshing.
Nice, please.
Nice go.
Helal yaptığına kurban.
Nice.
Bak Kaan da yandan ahladı, görüyor musun Ahmet abi?
Duydum.
Abi kahpe değil.
Yalanlarını
Bana bir şey atsana bu sefer, Phantom at, canım sıkıldı.
alamam.
Eyvallah. Bak.
Thank you. Flow'cum bana operatör attı.
Claw'cunun sırtına koyayım.
Flow'cum sana operatör atar mıydı be? Bana atar.
Claw'unun amına koyayım.
Emir kır. <laughs>
Kırsam bile yani ölecektin. Boşa şey yaptın.
Biraz erken sıkıyor.
Evet arkadaşlar 3 var burada. Vallahi 3 var. <laughs> Burada
Allah kahretsin seni Emir.
Geceler aram oldu bak bu aralar.
Ya oğlum 120 yiyor anasını ızdırabını siktiğim ya.
Emir'in suçu arkadaşlar. Hepsi Emir'in çok.
That's right.
Yani Emir bak.
Gideceğim.
Geceler aram oldu bak bu aralar.
Sırf inat olsun diye full 3 tane flash kullanacağım ona.
Şak şak turizmin yolcuları.
Oğlum Yorun'un iki tane flash'ı var. Üçüncüyü nereden buldun Emir?
O da körü. Şey klonu yani. Klonla sıkan OE'ler çok. Harbor da sıktı yemedi. A'da ses var.
Aa, tek buldum.
O el seni.
You will not kill my allies.
Bir daha vur o E'yi.
Göremedim ki Harbor perde attı.
Abi bir daha. Ben de görmüyorum abi. Öldüm.
Tamam, düşürdüm Spike'ı.
Spike down A.
Ya.
Well done.
3.
Well done.
Out of charges. Fake teleport.
I shot
One enemy remaining.
Nice oğlum GG.
Have a good evening, folks. GG.
Defenders win.
GG guys. Have a good day.
GG. Goodbye.
Ya hayır Emir, senden bunu beklemiyordum.
Ne?
Clove'un pıttığına koyayım lafını falan bekliyordum.
Ne la?